Merhabalar, bugün bir konuğum var. Size bir sürprizim var. Bugün sevgili İdil Demirel. İdil benim uzun yıllardır arkadaşım. Hem dostluğundan hem yazdıklarından çok çok hoşlanıyorum. Benim için çok kıymetli birisi. İdil moda yazarı. Biliyorsunuz ki benim de ilgi alanım. Estetikten sonraki en çok ilgilendiğim ikinci konu. Önce İdil'in kendini bize tanıtmasını isteyeceğim. Ardından da İdil'ciğime sezonun özellikle trendleri nelerdir diye sormak istiyorum.
Hocam ilk önce çok teşekkür ederim. İyi ki beni davet ettiniz. Çok eğlenceli ve çok keyifli bir sohbet olacağına eminim. Hani Yasemin hocamın da söylediği gibi çok uzun zamandır tanışıyoruz kendisiyle. İş vesilesiyle bir araya geldik. O gün bugündür de hiç kopmadık. Gerçekten fikirlerini sık sık aldığım, hayata bakışını, modaya bakışını, güzelliğe bakışını çok merak ederek sorduğum, bir sürü şeyler de öğrendiğim, yani tabiri caizse bir abla gibi kendime yakın hissettiğim bir isim kendisi. O yüzden davet edince koşa koşa geldiğimi söyleyebilirim buraya. Ben İdil Demirel, kendisinde söylediği gibi moda yazarıyım. Yaklaşık on yıldır bir tane gazetenin hafta sonu eklerinde düzenli olarak moda ve güzellik üzerine yazılar yazıyorum. Ayrıca İngilizce bir gazetede de yine bir köşem var. Bir moda dergisinde de yine aralıklı olarak moda yazıları yazıyorum. Sektörün içinde uzun zamandır varım. Yani hocamın dediği gibi gerçekten hani modaya dair hangi sorunuz varsa tam cevaplayacak ismim diyebilirim. Yeni sezonla mı başlayalım hocam?
Evet, evetçim. Yeni sezonla başlayalım istiyorum.
Yeni sezon.
Çünkü artık sonbahar kendini göstermeye başladı ve e, bu sezonda bizi neler bekliyor?
Ay evet.
Neler e, ön planda şu anda? Hangi renkler, hangi trendler var? Onları senden, işin profesyonelinden dinlemek istiyorum.
Hocam şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ilk başta bence her kadının, her tür fiziğin, her tür güzelliğin bir şekilde uyum sağlayabileceği farklı farklı trendlerin söz konusu olduğu bir sezonla karşı karşıyayız.
O ne güzel.
Gerçekten her birimiz için çok güzel uyum sağlayabileceğimiz renkler, kesimler ve modeller ve trendler söz konusu. Ben mesela kolej stilini her zaman için çok seviyorum. Kolej stilinin çok fazla popüler olduğu bir dönemle karşı karşıyayız. Ekoseler, blazerler, griler, bordolar, onunla beraber bejler, bunların hep beraber kombinlenebileceği hırkalar, süveterler çok fazla.
O çok güzel.
Bir taraftan sizin üzerinizde gördüğümüz gibi renkler, çok parlak renkler. Aslında bu kışın bizim moralimizi düzeltecek, bize enerji verecek kırmızılar, vişne çürükleri, çivit maviler çok moda. Bunların arasında çok parlak turuncular da katabiliyoruz.
O çok güzel.
Üzerinizdeki gibi aslında zımbalar, ondan sonra düğme detayları, minik çivi detaylarının yine çok fazla popüler olduğu, rahatlıkla kullanılabildiği bir sezon. Dediğim gibi her kadına aslında her kadının da vücut tipine uygun bir sürü farklı şeyler var. Yani upuzun etekler, pilili etekler de moda. Sizinki gibi vücudu saran, daha dar triko etekler de moda.
Böyle rahat jeanler, kesik jeanler de moda. Çok salaşlar, daptaracık olanlar, boyfriend dediğimiz kesimler de moda. Dediğim gibi herkesin kendine dair bir şey bulabileceği çok rahat, çok ferah, dolabımızdaki parçalarla yeni sezon parçalarını da bir arada kullanabileceğimiz bir sezon.
O çok güzel. Hem de ekonomik bir sezon bizi bekliyor aslında.
Evet, ben biraz aynen
Evdeki pek çok parçayla kombinleyebileceğiz algıladığım kadarıyla. Ben de bilmeden trendi yakalamışım sanki.
yakalı, yakalamışsınız hocam.
<laughs> Ben biraz evet renk seviyorum. Canlı renkleri seviyorum. Elbise ağırlıklı giyiyorum genelde.
Evet,
Çok seviyorum. Evet, gardırobumda tabii ki e, her tarzdan e, kıyafet bulunuyor ama ben kendimi hangisinde rahat ve iyi hissediyorum, Yasemin hissediyorum diye düşündüğümde bunun elbise olduğuna her defasında karar veriyorum.
tabii.
E, ben İdil'cim modayla estetiği aslında çok benzetiyorum.
Evet,
Sen de benimle aynı fikirde misin o konuda? Şimdi az önce seni dinlerken her vücut, her yaşam tarzına, her yaşa, her kadına göre bir şey bulmak mümkün dedin. Aslında estetikte de öyle. Klasik bir moda yok. Bizim işlemlerimizde de öyle.
aynen.
Dönem dönem moda, moda uygulamalar çıkabiliyor. İşte bir dönem jawline dolgusu. Herkes jawline dolgusu talebiyle geliyordu. Oysa her yüze jawline dolgu uygun değildi.
Uygun değil.
Bunun gibi yine orada da kişiye özel tanımlamalar ve tedaviler yapmak benim temel prensibim. Ben bunu modada da uyguluyorum. Bir de aslında modada ve bence bizim işlerde de yine çok önemli ve çağımızın da aslında farkındalığı e, nihayet yakaladığı bir konu sürdürülebilirlik.
Evet hocam.
Pek çok alan için geçerli olmakla birlikte modada sürdürülebilirlik sence nasıl mümkün?
Şimdi geçen gün kendi yazı arşivimde şöyle bir şeyle karşı karşıya kaldım. Ben yaklaşık on yıl önce ilk defa moda köşesi yazmaya başladım bir hafta sonu ekinde. Benim için çok kıymetliydi. O titre ve o şekilde yazmaya başladıktan sonra yaptığım ilk röportaj Hüseyin Çağlayan'laymış. Zaten çok hayran oldum. Hem tasarımına, hem hayata bakışına, hem sanatçı kişiliğine çok hayran oldum. Bir, bir hepimizin hayran olduğu bir isim.
Evet.
Ee, ve Hüseyin Çağlayan o on yıl önceki röportajda sürdürülebilirlik kavramından bahsetmiş. O zaman da tam aslında hızlı moda kavramının en yukarıda olduğu, hepimizin hani resmen trendi takip etmek için bir parça bir şey alıp ondan sonra aldığı parçayı ertesi gün çöpe attığı, bilincimizin aslında tüketici olarak çok da gelişmediği bir dönemde Hüseyin Çağlayan bana şunu söylemiş.
Hmm.
Yavaş moda akımını getirmeye çalışıyorum. Ne tasarımcı için ne de son tüketici için şu anda içinde bulunduğumuz sistem mümkün ve devam ettirilebilir bir sistem değil demiş bana. Gerçekten de aynı şeyi düşünüyorum. Yani o on sene içinde biz aslında Hüseyin Çağlayan'ın o dönem söylediği kavramları daha benimsedik, algıladık. Bunun bir ihtiyaçtan ziyade artık bir mecburiyet olduğunu tam olarak bence kafamızda, ruhumuzda tamamen kavramış durumdayız. Bütün insanlık olarak, özellikle pandemi sonrasında.
Sürdürülebilirlik sizin dediğiniz gibi her kavram, yani bu bir sanatçı için de, bir doktor için de, e, doğa için zaten temel, yani bizim dışımızda olan bir şey değil doğa.
Her şeyde tabii. Doğa içinde.
Biz aslında pandemiyle onu çok net bir şekilde hep beraber kavradık.
Tabii.
Moda için de vazgeçilmez bir kavram. Bizim alıp da sonsuza kadar alabilmek diye bir şey yok. Aldığımız her şeyi giyebilmemiz de mümkün değil.
Tabii.
Alıp da bunları ne yapacağımızı bireysel olarak düşünmemiz gereken bir dönemdeyiz. Bütün tekstil şirketleri, büyük dev şirketler de bu aslında bizlerden, tüketiciden ortaya çıkan fikre adapte olmaya, uyum sağlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Sonsuza kadar üret, tüket ve o döngünün içinde yok ol git. Ekonomik dediğiniz çok doğru. Sonsuza kadar yani maddi durumunuz, aylık geliriniz, yıllık geliriniz ne olursa olsun her şeyi satın almak mümkün değil. Bu her şeyi aldıktan sonra bunları en kullanmak da mümkün değil.
Tabii, tabii. Ya da kullanmak mümkün değil.
Doğru söylüyorsunuz. Bunları bir yerde kıyafetleri barındırmak da mümkün değil.
Tabii, tabii sığmıyorsunuz.
Yani artık öyle bir noktaya geldik ki dolaplarımız yetmiyor.
Tabii.
Odalar aslında kıyafet odalarımız oldu.
O yeni bir alımı getiriyor. İşte daha bir oda fazla olan bir eve geçiyorsun.
Sonsuz. Evet.
Yani bunun aslında e, sonu yok.
Sonu yok. Sonu yok.
Çok güzel bir tanım ve çok güzel bir öngörü aslında. E, Hüseyin Bey'in öngörüsü de yavaş moda akımı. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Bu bizim alan için de geçerli çünkü. E, çok erken yaşta başlayan Z kuşağında özellikle karşımıza çıkan e, bir süreç bu. Elinde e, özellikle onlar tabii sosyal medyayı ya da bu görselleri daha çok kullanıp daha çok takip ettikleri için orada gördükleri her Hollywood starını, her Türkiye'deki öne çıkmış işte influencer, blogger e, ya da takip ettikleri başka kişileri, modacıları e, bize getirerek, resimlerini getirerek bundan istiyorum diyerek ya da yirmi beş yaşında bir genç kız, geçenlerde böyle bir görüşme yaptım.
Ay korkunç.
Göz kapağımdan çok rahatsızım doktor hanım, ameliyatla aldırmak istiyorum diye. Dedim ki yirmi beş yaşındasın daha, göz kapağını şimdi aldırırsan elli altmış yaşında ne olacak yani?
Evet.
Bu, bunun sonu da yok. Bizler için de estetiğin sürdürülebilirliği için de burada sınırları koymak biz doktorların görevi aslında. Ve e, Z kuşağına da belki bu algıyı oturtturmak, öğretmek, bu farkındalığı yaratmak da hepimizin görevi diye düşünüyorum.
Aynen.
Peki Z kuşağının özellikle burada bir Amerika'da yapılmış bir çalışma var. Geçen gün rastladım ben de. O çalışmada Z kuşağının daha çabuk yaşlanacağı yönünde bir sonuçlar elde edilmiş bu çalışma sonrasında.
E tabii çok olası. Yani tükettikleri kozmetik ürünler, güneşe karşı duyarsız oluşları ya da ciltlerine yaptırdıkları kontrolsüzce yapılan estetik uygulamalar, bakımlar, tedaviler, işte bunlar bence bu süreci hızlandıracak şeyler diye düşünüyorum. Senin peki e, özellikle modada Z kuşağıyla ilgili söylemek istediğin ya da estetikte senin de gözüne çarpıyordur var mı?
Hocam ben ister istemez hani farklı farklı jenerasyondan çok fazla kadınla bir araya geliyorum. Bu bana şöyle bir şeye aslında neden oluyor.
Tabii.
Öncesi sonrası gibi. Hani bu kadar çok bu kadar erken yaşta yaptırmaya başlarsak bir şeyleri sonunda gelebilme ihtimalimiz olan nokta bu. Ya oysa son birkaç haftadır ben biraz böyle bilimsel makaleler üzerinden köşeme bir şeyler yazıyorum. elli yaş artık orta yaş olacak diyorlar. İnsan ömrünü yüz yaşına kadar uzatmaya çalışıyor bilim dünyası.
Evet.
Sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. İnsanın şöyle durup bir düşünmesi lazım. Eğer ben yüz olmasa da doksan yaşıma kadar yaşayacaksam, on sekiz on dokuz yaşında bir şeyler yüzüme yaptırmaya başladıysam, ben ilerleyen, sayamıyorum, matematiğim yetmedi hocam. İlerleyen o elli altmış yıl boyunca mesela ne yaptırmayı hayal ediyorum?
Tabii. Tabii. Tabii.
Bunu bence şu andaki daha alt jenerasyonlar çok da bilinçli bir şekilde düşünemiyorlar. Dediğiniz gibi burada doktorların, hekimlerin bir şekilde onlara belli e, doğruları öğretmesi, göstermesi lazım. Çünkü sonsuz bir güzellik algısıyla karşı karşıyalar.
Evet.
Çok, çok kötü, tek tip.
Tek tip.
Çünkü en basitinden şunu söylemek istiyorum. Biraz daha yaşı büyük iki tane stardan örnek vereceğim. Yani Hollywood dünyasında, şov dünyasında Nicole Kidman da var. Sabah bir arkadaşımla konuşuyordum. Salma Hayek de var. Birbirinden iki tane tamamen bambaşka kadın. İkisi de çok güzel. Çok da güzel yaş almışlar. Gerekli anda gerekli dokunuşlar da yapılmış çok net bir şekilde. Ama ikisinden biri diğerine benzemeye de çalışmamış.
Tabii.
Yani Nicole Kidman bir Salma Hayek vol- yani volümünde yüze, vücut hatlarına sahip olmak istememiş. Salma Hayek de Nicole Kidman'a benzemeye çalışmamış. Ben bizim coğrafyamızda biraz böyle de bir şey görüyorum hocam. Tam onu soracaktım size aslında. Yani bir şekilde kendi fiziği, kendi güzelliği üzerinden, kendisi üzerinden insan ilerler. Bir şeyleri iyileştirmeye çalışır. Yapılacaksa küçük düzeltmeler yapılır. Bizim coğrafyamızda şöyle bir şey var. Sizin dediğiniz gibi elinde bir tane bir fotoğraf, bir resim ve o büyük ihtimalle photoshoplu, korkunç photoshoplu bir...
Resimle. Tabii tabii tabii. Kendi fotoğrafını photoshoplayarak beni böyle yapın diyerek gelen hastalar da olabiliyor.
Ay,
Yani tabii böyle bir şey yok. Aslında güzellik algısını önce bir kavramak lazım.
mümkün değil. Evet.
Tek tip bir güzellik yok.
Yok.
Dayatılan bir güzellik yok.
Yok.
Bizler bu bakışta değiliz. Bu alanda hizmet veren, bu alanda tedavi yapan sağlıkçılar olarak, hekimler olarak bu bakışta değiliz. Güzellik dediğiniz şey bir bütündür. Bunun matematiği yoktur, bunun modası yoktur. Evet, değişken bazı kavramlar vardır ama aslında güzellik kişiye özeldir.
Evet.
Siz Mimiklerinizle, konuşmanızla, ses tonunuzla, auranızla, zekanızla, entelektüel seviyenizle bunu gösterirsiniz. Duruşunuzla gösterirsiniz. Güzellik böyle bir kavram. E, o nedenle önce bunu algılamak lazım bence. Ve burada da hep evet küçük dokunuşlarla ve kendinde, kendi bedeninde bir uyumsuzluğa yol açmayacak, seni başkalaştırmayacak.
Evet.
Aynı aslında kıyafet gibi, moda gibi güzel yönlerini öne çıkarıp kamufle etmek istediklerini sağlayabilecek tedaviler ya da giyimler.
Evet. Evet.
O nedenle bence evet çok e, sahiden benzeyen bir konu.
Benzeyen bir tarafı var.
E, konu konuyu açıyor. Yalnız biz seninle bir araya gelince <laughs> çok keyifli.
<laughs> Çok keyifli ama bizim normal buluşmalarımız da böyle, o yüzden hani normal böyle bir kahve sohbetlerimiz hep var sizinle.
Evet, hep öyle. <laughs> Evet, evet.
İyi ki bir de böyle bir bu sizin hani özel sosyal medya şeyinize.
Normal sohbetimizi aslında biz taşıdık YouTube'a şu anda.
Aynen, gerçekten hani hiç hazırlıksız.
Evet, biz çünkü İdil'le hep zaten bir araya geldiğimizde bizim konularımız bunlar. Bunları konuşuyoruz ve bu konuda evet bir farkındalık yaratmak bizlerin, e, her ikimiz de kendi alanlarımızın öncüleriyiz.
Evet. Çok kıymetli.
E, bu alanda deneyimli insanlarız. Bizlerin görevi diye bakıyoruz. O nedenle de bu videoyu çektik aslında. E, sizlerle paylaşmak istedik.
Evet.
İdil'cim valla çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Yok. Yok, çok teşekkürler hocam. Gerçekten hani böyle genel olarak be-, yani gerçekten bir kahve sohbetimizde konuştuğumuz şeyleri tatlı tatlı konuştuk.
Evet evet ben <laughs>
Bence hani Z jenerasyonu çok kıymetli.
çok
Hayatımızın uzun ömrümüzün devam edeceği için ona göre minik rötuşlarla aslında hayatı devam ettirmemiz gerektiği önemli.
evet
Sürdürülebilirlik çok önemli. Modaya bakış gibi güzelliğe bakış değişiyor ama biz kendimizi baz aldığımız sürece aslında kendimizi daha iyiye doğru ilerlettiğimiz sürece, geliştirdiğimiz sürece aslında hiç o trendlerin peşinde koşmamıza da gerek yok.
geliştirmek
Nicole Kidman da güzel, Salma Hayek de güzel. Bunun da farkında olmamız lazım.
doğru.
Çok teşekkürler. Çok keyifliydi hocam.
Benim için de çok keyifliydi. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Ben teşekkür ediyorum.
Kırmadığın için beni.
Ay, öpüyorum sizi.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, bizleri izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için. Görüşmek üzere.